Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla ve yepyeni bir oyunla tekrardan sizlerle birlikteyim. Scary Teacher, Scary Robber'ın yapımcılarının yapmış olduğu mükemmel yeni bir oyuna başlayacağız arkadaşlar. Ve bu oyunda gördüğünüz gibi şu korkunç palyaço e, çocukları kaçırıyor ve biz de o çocukları bulmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle play diyelim bakalım. Vallahi heyecanlıyım ha, uzun zamandır yeni oyun beklemiyordum böyle. Ee, bunu görünce hemen sizlerle beraber oynayıp e, böyle görmek istedim. Şimdi Fiona, Fiona, ay ne kadar güzel olmuş.
Fiona! Fiona! Enough hiding, Fiona!
Ee, yeter saklandım Fiona diyor. Aha orada bak şey var.
Computer shop and fast track the
Mobil sinema yazıyor lan. Maybe, ha bir dakika ne yazıyordu okuyamadım orayı ya. Aha. Fiona hangisi bunlardan? Bak çocukları götürüyorlar, çocukları götürüyorlar. Fiona sen misin? Şu e, turuncu şey olabilir belki. Bir tek kız o var sanki.
Is that Fiona?
Aa İzzet o Fiona değil mi diyor. Aha. Geliyor bak bak, kral geliyor arkadaşlar. Vay kral reis. Oo arkadaşlar bu kişi gördüğünüz gibi artık yeni dondurmacı da olabilir ama dondurmacı değil bu. Öyle bir resmini çektim ha, yakışıklıymış. Yakışıklıymış.
Where are those clowns taking all the kids?
Aa, bu, bu, bu palyaçolar çocukları neden alıyor diyor.
Why is Fiona going with them? We can't let Fiona go!
Fiona neden onlarla gidiyor diyor. Ee, izin veremeyiz Fiona'nın gitmesine.
Fiona! Keep me updated.
Evet. Ee, ben, ben beni güncelle falan dedi. Follow e, go to sheriff mi? Bence takip edelim. Bence takip edelim. Aa böyle mi oynanıyormuş? Tamam takip et bunları. Oo film gibi. Çok güzel. Film gibi arkadaşlar. Bakalım. Aha bunların mekanlarına geldik. Bunların mekanlarına geldik şimdi. Ee, orada polise de gidebilirdik. Bunları takip de edebilirdik. Bence bunları takip edelim. Yerlerini öğrendikten sonra şey yaparız. <laughs> Polise gidebiliriz. Aha. Çocuklar da lan çocuklar da şey oldu. Palyaço oldular. Aa, palyaço merkezine götürüyor. Fiona. Aa bak gözlerinde bir şey var arkadaşlar. Kesinlikle bunlara bir şey yapmışlar. Aha kız almadı. Lan kızı bırak. Kızı bırak. Aha maskeyi taktı vallahi. Maskeyi taktı. Bak böyle bir şey olamaz. Aha hepsi gitti şimdi. Hepsi gitti. Şimdi ne yapmamız lazım? Ee, press the unhide. Aha. Dur bakayım. Şuna basınca. Ha tamam oynayabiliyorsun da.
To enter the theater.
Ee, bakalım. You should check the... Aha. Bir dakika. Arabayı kontrol edebiliyorum. Bir dakika. Arabanın içinde bir şey var. Arabanın içinde bir şey var. Şöyle. Acaba polise gitsek ne olacaktı? Çok merak ediyorum. Bu ne? Maybe there is something under this diyor. Bunun altında bir şey vardır diyor. Dur şunu. Aha maske. Aa. Şimdi maskeyi taktı. Oo maskeyi takınca bir, gerçekten maske e, yüzümde varmış gibi oldu. Güzel. Güzel. Şimdi nereden giriyorduk lan? He buradan. Ben de geldim. Açın kapıyı. İçeriye girdik. Aha.
Misyon complete dedi. Tamam, misyonu complete yaptık.
Where's Fiona? I need to find her.
Fiona nerede? Onu bulmamız lazım. Bir dakika. Şurası ne? Şu ne yapıyor? Ee, ha burası hikayeyi gösteriyor. Aa bir dakika, bu clown'u takip etmemiz lazımmış. Görev bu. Bir dakika, şuradan geçeceğiz. Kapıyı açın. Nereye gitti lan o? Allah belanı vermeye. Kaçın! Kaçın! Geliyor mu? Bir dakika, o, o şimdi oradaysa find Fiona diyor. Fiona'yı bulmam lazım. Orada, tamam. Fiona! Neredesin? Şöyle. Abi gene gördü ya. Gene gördü ya. Beni bir sal ya. Beni bir sal. Kafanı kıracağım ama şimdi. Bunu takip etmemiz lazım ama takip de edemiyorum ki, çok uzaklardan. Oğlum ben önümü zor görüyorum böyle. Bu kapı açılıyor mu hocam? Açıldı. Oha, değişik yerlere geldim ya. Burası. Oğlum dur bir dakika, bizim o don, e, dondurmacı diyorum. Bizim bu palyaçoyu takip etmemiz lazım. Ha, kendisi o tarafta. Nereye gitti? Kayboldu. Şöyle uzaktan bakalım. Aa, oğlum bu bizi her türlü görüyor. Bu bizi her türlü görüyor. O zaman bir dakika. Aa, üst katı da alt katı da var. Palyaço Bey, Palyaço Bey, anlaşabiliriz, konuşabiliriz ya. Find Fiona diyor. Ben nereden bulayım bu koskoca yerde Fiona'yı ya? Hocam burası olabilir mi? Bunlar kesin Bodrum'dadır ya. Bence Bodrum'a gidelim. Bence Bodrum'a gidelim. Bir saniye. Üst katta veya başka bir katta değildir. Ama bu buraya geliyor. Bu buraya geliyorsa işler sıkıntı oldu biraz sanki. Ne olursun bırak beni hocam. Aa, buradan ona fake atarım. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gelsene lan. Gel, kapıyı açıyorum, gel. Burada ipucu ipucu var mı bize? Create, e, find e, Fiona diyor. Tamam, find Fiona'yı yapacağız şimdi. Gelsene oğlum. Yemiyor değil mi? Şuradan dolaşabiliyor muyuz iyice? Aha, yol yok orada. Yol yok. Gel gel, böyle gel. Bak koşuya bak, koşuya bak. Vaa. Ya yakalandık işte ya. Nereye gittiğini sanıyorsun falan diyor. Keep going diyor. Aha. Beni hipnoz etti, hipnotize etti. Aha, kurtuldum. Kurtuldum. Her, bir şey, bir iksir falan içtim, kurtuldum galiba. Şimdi ben o Fiona'yı arkadaşlar nerede bulacağımı hiç bilmiyorum. Burası baya baya büyük bir yer. Büyük ihtimalle... Aha. Lan. Sen misin Fiona? Dostum. No. Aa, üst katta birini buldum. Ama Fiona değil bu. Fiona. Dur bakalım. Oğlum çocuğu kurtarsaydık bari. O kadar geldik ya. Vallahi o kadar geldik, çocuğu kurtarsaydık bari. Şimdi bu çocuğu, çocukların hepsini hipnotize etmiş. Burada biri var mı? Burada biri yok. O zaman her yere bakmamız lazım. Bu kapıya bakmış mıydım ben? Bir saniye bakayım. Evet, buraya bakmıştım, buraya bakmıştım. Tamam, burada bir şey yok. Burada biri yok herhangi. Şu karşı kapıya bakalım. Projektör yazıyor burada. Projektörde bir şey var mı lan? Yok. Burada da bir şey yok. Hocam şuradan ben ilerlemek istiyorum. Aa, tamam, aşağı ineceğiz ama şuralara bir bakalım bari. Madem her yerde bir şey var. Aha, yerde bir şey var. Aha, bunu bir alalım. Bunu bir aldık. Oğlum yüzümdeki maske ha güzel oldu ya.
Oha, değişik sesler geliyor. Bir dakika. Buralarda bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Bunu ne bunu nerede kullanacağım? Onu bilmiyoruz. Bunu nerede kullanacağım bilmiyorum. Şimdi bir saniye. Aşağı kata doğru gitmek istiyorum tekrardan. Ee, o palyaço burada mı? Palyaço yok. Tamam. Kaç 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 kaç. Hemen alt kata kaçalım. Hemen alt kata. Bodrum katına. Görüşürüz. Şu kapıyı bir aç bakalım.
Is he guarding Fiona?
Aha. Maybe bir dakika. Orada şey var. Arkadaşlar. O kişi e, o palyaçonun arkadaşı gibi bir şey galiba.
Is he guarding Fiona?
I need this to discard.
Is he guarding Fiona?
Lan nasıl yapacağım onu? Onu söylesene. Generator room diyor. Aa, kilitli. Kilitli.
Is he guarding Fiona?
Bir dakika. Ses yapabilirim diyor. Aa, o zaman bir dakika.
Is he guarding Fiona?
Nereden ses yapacağım? Lan! O tarafa geçiş yapamıyorum.
Is he guarding Fiona?
O tarafa geçiş yapamıyorum. Peki şunu atsam? Aa, attım gitti. Ama ses nasıl yapacağım? Bir dakika. Ses yaparak onu uzaklaştırabilirim. Şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Burası açılıyor mu? Burası da kilitli. Burası da kilitli. Lanet olsun adamım ya. Oo, burası nereye gidiyor ya? Biraz hızlı koşalım bakalım. Yok, hızlı koşmamız yok muymuş? Hızlı koşma tuşumuz yok. Ee, burası nereye geldik? Değişik bir yere geldim ya. S- sanırım sanırım Fiona o kişinin yanında. Aha, yerde bir şey buldum. Anahtar. Anahtar, neyin anahtarı bu? Neyin anahtarı acaba? Aha, levye. Oğlum burada bir sürü şeyler var. Levyeyi de al. Hocam burada e, çekiç de var. Bunu da al. E, araba orada. Aa, ben bir dakika arabanın içine hiç bakmadım. Arabanın içine hiç bakmadım. Arabanın içine bir bakmak istiyorum bir saniye. Belki de gizli şeyler buradadır. Come to the e, sirke, sirke gel diyor. Buradan içeriye bir girelim bakalım. Aa, buraya girmiştim, pardon, girmiştik ya. Aa, bir dakika açalım burayı. Burayı aç. Burada da bir şey yok. Şurası açılıyor mu? Yok, burada bir şey yok. Burada bir şey yok arkadaşlar. O zaman yapmamız gereken şey o kişiyi... Bir dakika, bu anahtar nerenin anahtarı? Burası açılıyor mu? Açıldı, tamam. Ticket room diyor. Şimdi şuraya bir bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Sanırım bu oyun çok zor. <laughs> Bu oyun çok zor. Oyunu bayağı zor yapmışlar. Aha. O oraya gittiyse, o oraya gittiyse biz de şuraya gidelim. Aha, birini daha buldum. Lan! Eldiven. Eldivenler. Lan! Fiona sen misin? Bir dakika. Ben onun yanına nasıl çıkacağım? Onun yanına nasıl çıkacağım? Bütün her yere çocuk yerleştirmişler ya. Şöyle dur, zıplayarak çıkabiliyorum. Ben niye uğraşmadım ki? Neden bağırdın ki ya? Neden bağırdın? Beni mahvettin işte şu anda. Beni şu anda mahvettin. Tiyatroda bir tane çocuk buldum. İki tane çocuk buldum ama Fiona'yı bulamadım. Fiona'yı bulamadık. Fiona neredesin? Canım benim. Aha. Burada Şifre var lan. Oğlum burası baya bir karışık ya. Vallahi burası baya bir karışık arkadaşlar. Ee, bir sürü şey bulmamız lazım sanırım diye düşünüyorum. Ki e, sanırım öyle. Sanırım öyle. Şu kapıyı bir açar mısınız? Oğlum gene aynı yere geri geldim. Gene aynı yere geri geldim. Bir dakika. Az önce ee, bir, burası neymiş? Burası neymiş? Bir dakika. Şurada bir şey çıktı. Bu ne? Aa, saklanabiliyorum. Tamam, saklanabiliyoruz. Şu kapıyı aç bakalım. Kamera sistemine bir bakayım. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Şuraya bakalım. Burada biri yok mu? Aha. Piyano. Burası müzik yeri. Burası müzik yeri. Burada da bir şey. Aha, levyeyle bir dakika. Bunu açar mıyım? Burayı açarım levyeyle. Lan. Oğlum kapıyı açtık da. Ee. Bir dakika. Şuradan ben bir ilerlemek istiyorum. Ben o Fiona'yı bulamayacağım gibi de gözüküyor. Nerelere geldim gene ya. Aha. Şu kapıyı aç bakayım. Burası arka arka girişi. Arka girişi gibi bir şey. Şimdi o Fiona'yı büyük ihtimalle arkadaşlar biz bu videomuzda bulamayacağız. Ama elimden geldiğince her tarafa bakmaya çalışıyorum. Her tarafta birbirine benziyor ya. Her tarafta birbirine benziyor. Ofis diyor. Ofiste biri var mıdır? Aha, sen misin lan Fiona? Fiona sen misin? Kızım? Yok, Fiona bu da değil. Fiona bu da değil. Oğlum bir kişi kaldı. O da kesin bodrum katında arkadaşlar. Kesin bodrum katında ya. Benim aşağı inmem lazım. Benim acil aşağı inmem lazım. Nereden ineceğim? Bir dakika benim canım, bir dakika. Çıkış ne tarafta? Çıkış ne tarafta acaba? Tuvalet burası. Şuraya da geç. Heh. Benim o merdiveni bulmam lazım. Benim o merdiveni bulmam lazım. Ve aşağı kata inip oradaki e, yabancı kişinin e, dikkatini dağıtmam lazım. Ama onu nasıl yapacağım? Ama onu nasıl yapacağım? Orası birazcık zor gibi. Elimde bir anahtar var. Bu anahtar ne işe yarıyor? Onu da bilmiyorum. Aha, geliyor. Geliyor. Beni bir sal. Sal beni. Beni sal. Canım benim, bir dakika, ben şuralardan bir kaçmak istiyorum artık, beni bırakın ya. Enter diyor lan. Buraya girebiliyor muyum? Geliyor arkamdan zaten deli manyak. Aha. Tamam, geliyor, hala geliyor. Çocuğun biri burada. Aa, şuradan ilerlersek o aşağı kattaki e, kilitli olan yerlerden bir tanesini açıyordur diye düşünüyorum bu anahtar. Heh. Oh be, merdiveni buldum. Merdiveni buldum. Şimdi şu anahtarla deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Aç kapıyı.
Is he guarding Fiona?
Tamam. O diyor ki Fiona'yı mı koruyor acaba diyor. Şurayı bir açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. Burayı açarım bu anahtar. Burayı açar mı? Aa, burayı da açmadı ya. Oğlum o guarding diyor da ben onu nasıl yapacağım? Aha, alarm. Tamam. Tamam, şu anda şeyi yaptık. Git lan buradan. Git. Tamam, bu anahtar da misyon akmış. Tamam, çok güzel. Kids room diyor. Onu da başardım.
What could be in the room?
Burada mı acaba? Aha, buldun mu lan Fiona'yı? Oğlum ne yapıyor bunlar böyle? Değişik şeyler yapıyorlar. Aha, Ember Forest diyor.
Maplecrest has
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Ember Frost is next.
Maple Emperor Frost is next diyor. Sırada o var dedi. Sırada o var dedi. Rescue Fiona. Fiona hangisi?
I should find Fiona first.
Fiona. Uh, I should find Fiona first. Bu da değil. Bir dakika. Fiona sen misin? O da değil. Allah'ım ne Fiona'ymış ya. Ne Fiona'ymış ya. Bir Fiona'yı bulamadık. Bir Fiona'yı bulamadık. Şu kapıyı da aç. Aha bulduk. Vallahi buldum. Bırak lan kızı. Bırak. Ne yapıyor Fiona ya?
Don't try to act smart, kid. I'll be watching you from the control room.
Seni seni kontrol odasından izliyorum diyor.
There's no way out.
Çıkış yok, bir şey düşürdü. Bir şey düşürdü arkadaşlar. Lan! Kızı bırakmanı söylüyorum sana. Kızı bırakmanı söylüyorum. Mission completed. Calm Fiona. Bir dakika, bunu K diyor.
Fiona!
Bunu bir almam lazım. Bunu bir almam lazım. Fiona iyi misin?
She's not going to talk to me like this.
Ee, bu şekilde benimle konuşamaz diyor. Bununla. Hocam. Hocam anahtarı kaybettik ama ya. Ha, iç, hepsini içine alır. Aa, bu şekilde konuşun benimle.
She's not going to talk to me like this.
Aa, bu şekilde konuşmuyor. Ne diyor arkadaşlar burada? Story, I followed the clown. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bu oyuna buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bizleri nereye kadar götürecek, çok merak ediyorum.